Herkese yepyeni bir Sims 3 mükemmel genetik özellikleri bölümünden merhabalar. Şu anda bana gönderdiğiniz, ne zaman gönderdiğinizi bilmediğim hediyelere bakacağız. Ondan sonra da oyunumuza geçeceğiz hemen. Natalie Bera, Bella ablacığım sana yalvarıyorum, geri hediye yollar mısın bana? Senden hiçbir hediye geldi. Lütfen. Demiş. Natali'cim teşekkür ediyorum. Tabii ki istiyorsan yollarız, biliyorsunuz. Ne istediğinizi de söylerseniz ona göre yollarım gerçi ama elimde olanı yollayacağım. Teşekkür ediyorum. Ardından RS010 Sims 4 çıktı, Sims 3'ü bıraktım Beril abla demiştin. Haklısın. Haklısın. Teşekkür ediyorum ama gördüğün gibi şu anda devam ediyorum. Daha dün demişsin, bak bugün devam ediyorum. Ne kadar güzel üst üste geldi. Beril abla mükemmel gene Sims 4 çıktı, Sims 3 yine aynısını söylemiş. Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Vega 344 yollamış bana bir gülücükle. Teşekkür ediyorum. Çok sevimlisiniz. Miss Andromeda 98. Ya abla Sims 3 ek paketi aldım. Register yapamıyorum. Invalid code diyor. Oyun orijinal tabii ki. Ne yapayım, yardım et ne olur. Bu Sims 3 gerçi 19 Ocak'ta göndermişsin ama 2-3 gün falan olmuş. Sims 3 ek paketlerinde böyle bir şey oluyor. Bana da oluyordu. Bir süre sonra kendi kendini Sims 3'ün sitesine entegre ediyor. Origin'de olduğu için. Ama yine de bir desteğe sorarsan sana yardımcı olacaklardır. Bu benim başıma da geldi çünkü daha önce. Daha sonra bir baktım sitede hepsi vardı ki hala olmayanlar da var. Acayip gıcık bir şey biliyorum. Yapacak bir şey yok. Ha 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 bir dakika. Ho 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 ha ho. Abla geri hediye yollar mısın demiş. Tabii ki yollarım. Sen yeter ki iste. Ho ha ho ho ha. Tabii ki. Teşekkürü bir borç biliyorum. Ardından Beril Kedicik diye güzel isimli bir arkadaşımız <laughs> yollamış. Teşekkür ediyorum. Kalp yollamış. Beril abla hediye gönderip bir mesaj yazar mısın? Çok uzun süreceğinden mesaj yazamayacağım ama demin de yollamadım değil mi ben? Yolladım mı? Emin değilim. Emin değilim. Hatırlamıyorum. Bir kalp atabilirdim. Özür diliyorum buradan. Buradan atacağım şimdi. Ekinotlu. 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 Beril abla rica etsem Skype'tan isteğimi kabul eder misiniz? Arkadaşlar Skype'tan genelde kabul etmiyorum. Çünkü orası benim hani iş için kullandığım ya da ne bileyim özel hayatıma giren bir yer. O yüzden oradan değil de mesela Sims üzerinden ya da işte Twitter üzerinden falan filan oradan ulaşabilirsiniz bana isterseniz. Beril abla seni çok seviyorum. Lütfen bunu videoda açmaz mısın? Bu arada benim YouTube kanalım var. Adım Lazy Breezy. Gördüğünüz gibi buradan da reklamını yapmış olduk. Gidip bakabilirsiniz. Videoda açmış olduk. Bu arada eğer videoda hani açılmazsa diye postanız diye söylüyorum. Bu benim elimde olan bir şey değil. Genelde oyunda gelen, hatta zaten artık Sims 4 çıktıktan sonra Sims 3. Çok teşekkür ederim bu arada, elleriyle yapmış Jar of Friendship'i. Harikasın. Tam istediğim şey.
Sims 3 arasında kaybolabiliyor. Yani daha önceden yolladığınız şeyler kayboluyor. Belirli bir süreleri mi var artık nedir bilmiyorum. O yüzden açmadıysam benimle alakalı değil, Sims 3 ile alakalı, onu söyleyeyim. Tik tik taktik. I love you sexy baby demiş. Herhalde bizim bebeğimizden bahsediyor. Kendisi bayağı seksi çünkü. Evet. Neyse. Ananas tanrıçasına gelelim. 100.000 abone için çekiliş yapacaksınız. Arkadaşlar ben inanamıyorum. Sabah hatta bakacaktım. Unuttum bakmayı. Birazdan yine bakayım. Daha dün baktığımda 99.740 falandı. Artık bugün ne olmuştur bilmiyorum. Çekiliş yapmak isterim işin açıkçası. Bakalım. Kısmetse yaparım. Teşekkür ediyorum çok çok. Bana da hediye göndermişsin. İyi ki varsın. Ablam olsan mutluluktan uçarım demiş. Canımsın. Sağ ol. Keşke hepinizin ablası olabilsem ama mümkün değil. Gerçi ben ablanız olsam bana kıl olursunuz. O ayrı mesele de. İşte buradan iyi geliyor. Uzaktan şeyin sesi hoş gelirmiş. Neyin sesi olduğunu hatırlayamadım şimdi. Seni çok seviyorum. Daha çok vlog koymaya çalış. Canım ablacığım. Tabii ki tatlım. Teşekkür ediyorum. Canımsın. Ere'den gelmiş yine. Hep aynı kişiler ha. Sırf bana çalışmışsınız. Süpersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Lily Van var. Seni çok seviyorum Beril abla. Umarım işine yarar bir şey çıkar demiş. Tabii ki her şey işime yarar bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Al SD kızı al Remin de olsun. Remin? Ramın? Ramın? Ro. Ro. Bilemedim. Kalp kalp. Valley Elf yollamış. Çok teşekkür ediyorum. Süpersin. Natalie Berra'yı yolladık hediye zaten. Hershey gülücük. Teşekkür ediyorum. Evet, hep aynı kişilerden. Teşekkür ediyorum, süpersin. Valla sizin sayenizde zengin oldum bu seride. XX Little Venus XX'de yollamış. Çok çok teşekkür ediyorum. Flamingomuz da olmuş oldu böylece. Evet, gördüğünüz gibi 2275 Simeon'la hayatımıza devam ediyoruz. Bu arada bu evi koyduktan sonra demiştiniz ki Beril abla biz bu evi pek beğenmedik. Bu evi değiştireceğim ben de muhtemelen. Yani çok ne bileyim, bu hakikaten bir kasvet, bir şey verdi. Pek hoş bir ev. Bir de çok kalabalık bir ev. Dolayısıyla Sims 3'ün de müthiş kamerasını da düşünecek olursak böyle birazcık kasmalar yapıyor işin açıkçası. O yüzden başka bir eve geçmeyi planlıyorum bir sonraki dönemlerde. Şimdi bakalım ailemiz ne yapıyor. Aa, tabii ki bizim Victoria yine hamileydi ama varisimizi bulmuştuk. Dean'di varis biliyorsunuz.
Oh, Dernerba.
O yüzden bir erkek varise geçecek olmanın da heyecanını yaşamıyor değilim aslında. Çünkü hep biliyorsunuz, hep dediğim bu arada ikinci jenerasyondayız henüz. Victoria bir kadındı. Victoria bir kadın, inanmazsınız vallahi kadındı. Bu çıplak insan ki benim evimdeki ya. Fey mi o? Ay vallahi çıplak.
Double woo boo.
Kadın çıplak yemek yok. Kaç yaşına geldin Fey? Nasıl bir neyin kafasındasın ya? Vallahi anlamadım. Bir de bu arada Sims her zamanki müthişliğini konuşturarak yine böyle bir benim ayarlarımı resetlemiş falan. O yüzden yine yaşlarda bir problem olabilir. Emin olmamakla beraber. O yüzden bakacağız. Bebek nerede? Bu arada şunu fark ettim Dean'i görünce. Sims 4 oynuyoruz ya paso. Ondan şeyi özlediğimi fark ettim. Bildiğiniz Fey, Allah aşkına bir şey giyin. Bütün dikkatimi dağıtıyorsun ya. Nerede o? Ha? Bir toddler evresini gerçekten özlemişim. O aradaki küçüklük evresini özlemişim yani. Böyle direkt hani sepetten fırlayan minik çocuklarımız yok. Bir de şunun sevimliliğine bakar mısınız? Bu ne ya? Bu ne ya minik kuş? Seni yatan yok mu? Ben sana yatak yapmadım mı annem? Ağlama tamam, ağlama Fey. Geçmiş olsun yani artık. Allah Allah. Ben o minik kuşa yatak yap... Evin içinde yatak yok mu ya? Of Fey var ya, bazen hiç çekilmiyor. Distraction. O zaman sen bak bunu alacaksın. Get toy. Böyle kedi köpek de özlemişim tabii ki. Şimdi çok tabii basit bir seviyede Sims 4 şu an. Çok temel bir seviyede, basit değil de temel bir seviyede olduğu için hani eklenti paketleri yok. Bir şeyler yok falan filan. O yüzden eski Sims 3'e dönüp böyle yine insanın konuşası, işte bir şeyler yapası geliyor yani. Ne konuşacaksam ben de böyle bazen konuşuyorum da boş. Şimdi Victor, kimsede de bu problem yok. Yalnız Victor sen onu yapıyorsun tatlım da. Ay ay bir saniye. Heh. Yukarıda tuvalet var mıydı? Yukarı tuvalet koymuşlar mı bu eve? Koymuşlar, bir tek banyo var. Ok. Ok. Şunu bir tuvalete gir. Ondan sonra yukarı çıkıp istiyorsan yatağına yat. Aa, yatağına yat diyeceğim ama çocuğu yatırmadın. Bir dini al da onu şeye koyalım. Ah, bakalım zaten Dean'e bir de biz daha kişisel özelliklerinde Brave ve Clumsy var. Bir de ona Dislikes Children vermemiz gerekiyor. Çocuklardan nefret etmesi gerekiyor. Şimdi Dean büyüdüğü zaman daha iyi olacak aslında her şey. Çünkü diyorum ya, erkek varis daha farklı. Şimdi kız tavlamaya çalışacağız. Ay çocuk zaten yatağındaymış ya. Yatır yatır, geri yatır çocuğu. Gittim çocuğu rahat yatağına atıp dandik salıncağa koyacaktım. Dur da oraya koy. Oraya koy çocuğum. Koy koy koy. Sen de git buradaki yerine yat. Gel buraya. Sleep. Koy koy yavrum. Git bir yat bakalım.
Herkes uyusun. Dean sen de uyu çocuğum. Uyu bebişim. Sleep god damn it. Neyse artık. Sabah olsun, devam edelim. Yok, bu çocuk uyumayacak belli yani. Uyumayacak. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Ha, hayalet. Aha, Ruby geldi. Oh shit. Yalnız bir şey diyeceğim bak. Şu oyunda <laughs> en üzüldüğüm şeylerden biri Ruby şu kıyafetlerle ölmesiydi yani. Niye bir iki saniyemi alıp şu güzelim Ruby'mizi şöyle bir güzel bir hale getirmedim de bu kadıncağız böyle ölmek zorunda kaldı ya. Vallahi billahi. Bunun üzüntüsü içerisindeyim. Ne yapıyorsun Ruby ya? Bak kızına geldi. Ay. Yalnız kızını korkutmaya <laughs> geldi. Nasıl pis bir karakter yaratmışım ya. Ruby var ya, tam bir pislik. Faye de böyle bir... <laughs> Faye'in umrunda dahi değil. Öyle diyeyim. Ruby orada kendi kendine böyle çok korkunç. Umrunda değil Faye. Tam çocuğa bir yemek ver. Öf.
Abuda.
Ne yapalım? Feed on floor diyelim. Bir yerde yemek yesin. Koyma canım.
Bugna.
Ver mamayı. Ver mamayı. Victoria torununa dokunmadı. Torunu değil, bir dakika. Victoria da kızı lan. Tabii tabii. Tabii. Ay benim beynim iyice durmuş. Ben artık bu aile bağlarını karıştırıyorum tabii. Sims 4, Sims 3 bir yandan. 3 tane aile var. Victoria tabii tekne kazıntısı oluyor en son. Artık kaç yaşındaydı yaptığında ben hatırlamıyorum. Bu arada Nightfall Crow'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. Geçen gün Twitter üzerinden yine şey yapmıştı. Bize zaten böyle montaj falan yapan bir arkadaş, mutlaka görmüşsünüzdür kanalda da. Çocuğu gitti orada bıraktı. Allah'ım sen bana sabır ver. Geçen gün şey yaptı. Ruby'nin ölüm tarihini hatırlamış. Sims evrenindeki kaçıncı ölüm yıl dönümü diye. Hatta retweet etmiştim, oradan da öğrenebilirsiniz. Ben bile bilmiyorum yani. Ve aranızda böyle şeyle izleyen insanlar beni hasta ediyor. Süpersiniz. Vallahi billahi.
Nifernaka.
Aha yine müthiş.
Kuba Chinaga.
Arkadaşlar bu herhalde şey içinden çıkıyor Dean'in. Dean'de bir problem var zaten. Onu hepimiz biliyoruz. Doğduğu andan itibaren bir problemliydi bu çocuk. Artık onu öyle kabul edeceğiz.
Dozigo.
İçinden ne çıkacak ne şey olacak bilmiyorum ama bu çocuk böyle yani. Bu çocuğu böyle kabul etmek lazım. Burada sabah oldu, çocuk yatıyor. Allah'ım aynı anana çektin ha. Ay, adeta anansın. Koy çocuğu yerine. Koy Pampi. Bu kadar zor olmamalı.
Wakaduni work.
Wackadoodle koy.
Ah, üst kata gerçekten bir tuvalete ihtiyacımız var. Şaka maka. Şey de gitti, Ruby de gitti galiba. Kim neyi bozdu? Galiba Ruby bir şey bozdu içeride. Ruby sen bozdun değil mi? Kabul et. Neyse bu arada Ruby'yi de görmüş oluyoruz tabii ki. Bu da güzel bir şey yani. Destruction. Aa, bunu bozmuş. Pislik. Pislik. Neyse Allah'tan zenginiz. Ruby'ye bak ya. Nasıl cool, nasıl cool. Evin içinde böyle hölölö hölölö. Bir de şimşekten korkuyor ya. Abi şimşek korkacak senden. Kafayı mı yedin? Bana bak, köpekleri rahatsız etme gidip orada. Adam adam gibi uyuyor. Salak bir de evine de girmemiş bu soğukta. Bak bakıyor. Ay özlemiş sanırım. Kıyamam. Bu arada Menace'in yarın doğum günüymüş. Ne kadar çabuk büyüdü bu piços. Bakayım. Ay! Popişe bak. Buruna bak. Kısa burunlu bir de. Bana bak. Yeme onu, seni mahvedeceğim ha. Aa. Abarttın artık. Dur. Çabuk koş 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 koş. Aşağı aşağı aşağı. Heh. Reinforcement, scold, being destructive. Hayır o.
Meshka? Blurs.
Ay Ruby gitti. Tabii sabah oldu. Hava aydınlanıyor. Bu Faye'in telefonu mu? Herhalde onun telefonuydu. Kızacak alan bulamadılar. Baksana ne yapmış eşşoğlusu. Gel buraya bakayım sen. Sana kızılacak yani. Bütün iskemlelerimizi yemiş ya. Bu köpek zaten minik köpeklerdeki bu tahta sevme nedir ben bilmiyorum. İlla onu çiğneyecek.
Oh, Toby Yiknor.
Au! To be.
Rosie. Huh.
To be. Oho! Şeyde Ruki de resmen böyle tüy top böyle top halinde giriyor odanın içine. Ay bir de pis, ay pislik. Bana bakın.
Oh,
Sizi mahvederim ha. Gel biz bir yürüyüşe gidelim. Hadi bakalım. Smuggler Beach'e gidin madem. Gerçi bu soğuk havada niye böyle bir şey yapmayı tercih ettim bilmiyorum. Hav hav. İzin vermedi mi? Ha verdi canım. Aa. Bizim de aramızı tabii iyileştirmemiz gerekiyor köpeğimizle ki ben onu yıkayabileyim. Yıkayamayacağım yoksa ve pireli şu anda. Ay scolded o, böyle ona kızdığım için şu surat ifadesine bakar mısınız? Bu Sims 4'te de bunları özlüyorum ben ya. Bu muddetlerin tipleri çok sevimliydi. Onlara muddet deniyor biliyorsunuz. Çok sevimliydi. Victoria takıldı şu anda. Takılmasan da olur yavrum, ilerle. Heh.
Hadi bakalım. Pireli, pireli yavrunu gezdir. Gazetemiz de geldi. Bu muydu? Harbi bu muydu? Neyse artık. Neyse yukarıda bir ben bir ona bir ben bir ona bir o yukarıda bir hop hop hop. Rukiye değil. Rukiye değil de. Bir şey diyeceğim. Zoe'yi niye yıkamıyorsun? Ha, Batepad Zoe. Zoe'yi yıkayalım çünkü Zoe bir de herkese pire geçirecek bu sefer. Biz de pireleneceğiz evin içinde. Hadi kuzucuğum. Hadi benim kuzum. İzin vermedi yine. Nasıl pisliksin ya. Şuna da bir mama koysaydık. Zaten dediğim hiçbir şeyi yapmıyor Victoria şu anda o yüzden. Ay yerin içine girdim bir saniye. Heh. Mamamızı koyduk. Kendi mamamızı da yapalım diyeceğim ama bu zaten ölmüş. Şunu clean up. Bu ne? Nice quality. Yeah. Zaten sanırım en son... Ay niye mırmırlıyorsun sen? Ne oldu? Ne? Aa. Ne oldu? Kendi kendine mırlıyor. Kıyamam ya. Mam, mam, mam. Bana da kek ver diyor muhtemelen şu anda. Bana da kek ver kadın. Aa. <laughs> Ay nasıl sevimli bir köpeksin sen. A, tabii böyle bir şey yok. Var mıydı ya? Aa varmış ha. Ay var ya dünyayı unutmuşum ya. Hey! Bak pisliğe bak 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 bak. Bana bak. Ben ne dedim sana? Az önce ne dedim? Az önce ne dedim? Çabuk çabuk buraya gel. Pislik. Yok öyle bir şey.
Ni.
Yok.
Nibaru.
Nibaru.
Flat.
Tabii orada bir de seveyim de bu benden nefret etmesin yani. Tabii bir de büyüyecek o bugün. O yüzden birazcık böyle küçüklüğünün de kıymetini bilelim. Ne kokuyor?
Mm-hmm.
Ben şu Zoe ile bir aramı yapmaya çalışayım. Çünkü ben çocuğumu unuttum ya. Neyse uyuyormuş Allah'tan.
Simbo.
Ben o çocuğu kaldırayım. Saat 12 olmuş. Çünkü o çocuk yoksa gece uyumaz. Bir kendi çocuğumla ilgileneyim. Bana bak sakın bir yerleri yeme, döveceğim seni ha. Hayret bir şey. Bak kapıyı açmak için yarım saat bekliyorum. Victoria sonra ne oldu? <clears throat> Bir Dean'e bakalım ne yapıyor. Aç desen değil. Ne oldu lan? Heh, şimdi Dean'e bunu bir potty train yapalım. Çünkü Dean sanırım öğrenmedi daha onları, değil mi? Öğrendi mi öğrenmedi mi onu da bilmiyorum işin açıkçası. Hatırlamıyorum çünkü. Öğretti, öğretmemişiz, evet.
Louis Frib.
Yarısında kalmış.
Bernaka.
Hadi bakalım çeş.
Snoopy.
Aferin benim oğluma. Aferin. Bu arada oraya bir şey koysak çok güzel olacak. Şundan falan bir şey işte. Dandik bir şey koyalım böyle. Ki onun içine direkt atsın, yoksa aşağı inecek, onu atmaya gelecek bile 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 bile. Bu evde nasıl bir evse böyle bıdık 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 arada bir sürü şu küçük karelerden koymuşlar böyle. Halbuki çok beğenilen bir ev aslında ama gerçekten biraz iç karartıcı. Yani bizim ailemizin kişiliğine uymuyor arkadaşlar. Uymuyor. Tamam. Aferin. Aferin Dean. Aferin Dean. Seni bir de ben buraya koyayım. Sen yürümeyi de kendi kendine öğren. Hadi kuzucuğum. Aa, geldi Pireli. Bana bak. Şş, bana bak. Bir dene, bir yapabilirsek çok güzel olacak. Hepsi gelmiş bir. Oh şat. Bebek geliyor arkadaşlar. Bebek. Çabuk hastaneye git. Hastaneye git. Ay çocuğu önünü kapattılar. Bana bak. Siz çete misiniz lan? Bırakın kadın gitsin hastaneye. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Saykolara bak sen ya. Bu arada ben de şurada bir defterim var. Şurada dediğim tabii siz göremiyorsunuz. Oraya isimlerinizi yazmıştım. Ne isimler olsun falan filan diyoruz ya videonun altında. Orada isimler yazıyor. O yüzden hazır Victoria, pardon gürültü <laughs> geldiyse. Orada Victoria giderken biz de ona bakalım hemen. Şurada bir yerlerde isimlerimiz var. Evet. En son ne kalmış? Bakalım. Evet, erkek olursa Harry, Scott, Derek ve Manny var. Eğer kız olursa Venüs demişsiniz, Ruka demişsiniz, Mayu demişsiniz, Mio demişsiniz. Daha vardır muhtemelen de bunlar benim işte en son yazdıklarım ve üzerini sildiğimiz isimler. Eğer yine hala diyorum ya, eğer isimler falan yazmak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben onlara bakıp listeye ekliyorum. Böylece ileride kuracağımız <laughs> jenerasyonların isimlerini aranızdan şanslı biri karar vermiş oluyor. Bakın bu kim ya? Bir dakika, ben bunu tanıyorum. Bu bizim karakterlerimizden biri. Aynen, Ivy. Ivy Alabaster'ı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Onlar biliyorsunuz bizim Into the Future ailemizden ve ben Ivy'yi çok beğenerek Kişiselleştirdiğim bir karakter. Kendisi bir adet gotik bir karakterdi. Çok da taş bir karakterdi. Çocuğu mocuğu vardı. Çocuğu vardı değil mi ya? Into the Future'ı o kadar sevmedim ki unuttum yani. Ivy harcandı bence. Resmen harcanan karakterlerimden biri oldu. Au! Kızımız oldu yine. Biz var ya kız çocuk makinesi gibi bir şeyiz. Kızımız oldu. O zaman ismine ben Mio koyacağım. Mio. Allah'ım inanamıyorum, ikiz. Oh shit. Bir kız, Mio isimli bir kızımız oldu. Onu da hemen bir saniye silelim. Ardından Mio dediysek Manny en çok bunu uyan herhalde. Manny de. Erkeğimizin ismi olsun. Resmen ikiz doğurduk yine. Biz zaten sanırım. Oh no! <laughs> O kadar şey ki. Yani yanımızda biri yok ki. Tek başımıza gittik. İkiz doğurduk. Dolayısıyla eve giderken de onu alabileceğimiz bir yer yoktu yani. Evet. Böylece evimize... Ay bu ne? Ay bu ne? Ay yine bug'lardan bug beğeniyoruz ya. Şu salak taksi muhtemelen. Heh. Eve yeni bebek geldi. Bu kim be? Bu ne? Bu kim? Paparazzi. Ay bu paparazziler var ya. Puf yani. Biz ne yapacağız şimdi? Yerimiz de yok. Neyse yani. Şunu şöyle bir yere alsam diyorum. Nereye alsam acep? Yerimiz de yok. Ay ben bu evi ne yapayım ya? Nerelere atayım, nerelere satayım ya? Öf. Heh. Bir tane daha şundan alırsam eğer. Şuraya koyabilirim bence. Koyamıyorum. Dur bakayım. En azından şöyle şimdilik evi yapana kadar. Şunu alsam şöyle. Şunu şöyle getirsem. Olmuyor mu? Diğer eşyalarla ilgili bir problemimiz var. Peki o zaman. Beni buna mecbur ettiniz. Şunu yap. Şunu şöyle al. <laughs> Yalnız yatağın yanından geçen duvar ve maceraları oldu şu anda olay. Şimdi şöyle bir yapalım hemen. Yoksa tribe giriyorlar biliyorsunuz. Bu değil de hangisiydi bizimki ya? Bunu yapan da ne dandik bir duvar şeyi kullanmış. Yani hiçbir şey kullanmasan da olurdu. Dümdüz bir ev. Anlamadım nesi bu kadar popüler bu evin. Ben de şey diye yani ne kadar popüler herhalde güzel bir evdir diye. <laughs> O yapmam yani, yapacak bir şey yok. Aralarından birini belki swing'de falan yatırırım. Olmadı. Öyle halledeceğiz. Bildiğiniz ikizimiz oldu. Sen gel. Aynen buraya bir yere koy. Mio mu? Mio! Oh! Yalnız bir şey diyeceğim. Mio yine problemli arkadaşlar. Bu çocuğun hemen tipini değiştirmemiz gerekiyor.
Yine bir tarafı at olarak doğmuş <laughs> olabilir. O yüzden onu hemen değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden zaten ev şu anda böyle. Bu şey, evet, o bildiğin şeyden, Manny'den. Bu Manny'ymiş meğersem bütün problem arkadaşlar. Manny. Yalnız bir şey diyeceğim, Manny. Ay ben yine unuttum yalnız. Sanırım aynı boyda bir ayna ile yapmıştık değil mi biz onu? Aynı boyda bir ayna aldık. Onunla yaptık. Vallahi hatırlamıyorum neyle yaptığımızı. Neyse ben bunu bir sonraki bölümde halledeyim o zaman. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki mükemmel genetik özellikleri bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.